Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Birbirimize iyi dileklerde bulunalım. Ee, arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün şöyle bir şeyim var benim, bir göstereyim size. Bakın bu nedir sizce? Ham incir. Yeşil ham incir. Bu incirleri e, reçel yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Şöyle sütleri çıksın diye böyle sapları, bakın nasıl sütü çıkıyor. Sütleri çıksın diye saplarını kesiyoruz. Bakın sütünü gördünüz mü? Nasıl sütü çıkıyor. Saplarını keseceğiz. Bir de şöyle delikler açacağız. Aslında onu çatalla açsam daha iyi de. Şöyle. Biraz orasını orasına delikler açacağım. Ondan sonra ben bunu suda kaynatacağım. Böyle ayıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle çatalla böyle çatalı bir kere batırıp koyuyoruz böyle. Ben bunları incirlerimi ayıklayayım arkadaşlar. Bakalım da ondan sonra bakarız. Oldu mu arkadaşlar? Arkadaşlar ben incirlerimi atladım şöyle ayıkladım. Sütleri çıktı. Bakın suyuna. Bembeyaz süt gibi. Gerçekten süt yani. Ellerim de yapışık yapışık oldu. Bir de şey böyle yara yırtık olan yerler acayip sızlatıyor arkadaşlar. Ha. Bakın hep suları da aktı böyle sütlü sütlü. Bakın buraya da sütleri akmış. Bakın tencerenin dibine falan sütler akmış. Abi bu sütler insanın elini çok acayip yakıyor yani. Buralarda şöyle şuralarda benim şeylerim var. Hafiften kesiklerim vardı. Tırnaklarımın diplerini falan yakıyor. Ben bunu iyice sıcak suyla birkaç kat yıkayacağım yıkayacağım arkadaşlar. Acısı gitsin diye. Şöyle de çatalla batıramadım. Çizik attım bıçakla. Bakın daha hala sütleri çıkıyor. Nasıl sütler çıkıyor. Neyse ben bunları bir sıcak suyla iyice bir yıkayayım. İyice acılarının sütünün çıkması gerekiyor bunların. Ee, ondan sonra ocağa koyacağım arkadaşlar. Haşlayacağım ben bunu. Bayağı bir yumuşayana kadar haşlayacağım. Ee, ne kadar zamanda yumuşar derseniz artık onu yumuşayınca böyle bunları sıktığımızda böyle iyice içinin suyu sıkılır hale gelecek. Yumuşacık elastik bir şey şekilde haline gelecek. O zamana kadar sıkacağız. Ellerim kabarmış sudan. Bakın arkadaşlar suyum kaynadı. Şimdi kaynayan suyun içine ben bunu atacağım. üç dört kat yıkadım arkadaşlar. Bir de karardı, kaynak suyla yıkadım. Acısı çıksın tetri diye. Bir de şey oldu bununla. Kararmaya başladılar böyle. üç dört kat yıkadım. Sıcak suda beklettim kaynar suda. Bu suyu da gene elime zor değiyor sıcaklığından. Şeyler çıksın diye. Acısı, tetri çıksın diye arkadaşlar. Bunu atayım böyle içine ben.
Şöyle attım arkadaşlar ben bunun içine. Bu kaynayacak. Yumuşayana kadar arkadaşlar ben bir zaman veremiyorum. Normalde on dakika ile on beş dakika arası diyorlar ama ben yumuşatana kadar yapacağım. Şimdi bunun nasıl olacağını bilmediğim için daha tam. Şimdi de karardı böyle sıcak şeyde. Sıcak suda yıkadıkça karardı. Kaynasın abi. Şöyle üstüne bir kapak tabak kapatacağım ben bunu. Dur bir dakika. Bakın arkadaşlar, ben bunun üstüne bir cam tabak kapattım böyle. Şöyle. Belli olmuyor cam olduğundan fazla. İyice kapattım. Üzerine çıkmasın diye. Üzerine çıkanlar kararıyor çünkü. Bu iyice kaynasın böyle arkadaşlar. Ben size yumuşadığında, piştiğinde tekrar size gösteririm. Buhar yapıyor bu da bu arada. Yumuşayıp piştiğinde tekrar dönerim size arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar benim <clears throat> incirlerim yarım saatten fazla kaynattım arkadaşlar. Yumuşasın diye. Şöyle gösteren size. Buralara çizik atmıştım zaten. Oy, elimi yaktı. Yumuşattım ben. Sert olunca iyi olmuyor dediler. Yumuşattım ben. Bu yumuşayana kadar ettim. Buradan direkt soğuk suya alacağım ben bunu. Soğuk suda birkaç kat soğuk suyunu değiştireceğim. Ondan sonra şerbetine koyacağım bakalım. Şimdi altını kapatalım. Bu çok yumuşamış bu yolda. Açık fazla oluversin diye değilim. Açık da fazla yumuşamış. Bunu hemen soğuk suya alayım ben arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar buradan alacaksın. Soğuk suya atacaksın şöyle. Birkaç kat da suyunu değiştireceksin. Dökeceksin tekrar gene. Hem acısı çıksın hem soğuk suda biraz şoklama olsun. Aslında buzlu suya atıyorlarmış arkadaşlar ya, ben bilmiyorum iyi mi ediyorum kötü mü ediyorum buzlu suya atmam da. Ben sert sert olsun istemiyorum da birazcık hani böyle yumuşak olsun istiyorum. Şimdi şekerin içine de atınca iyice o sertleşiverir diye ondan şey etmedim. Biraz denilenden fazla kaynattım. Yarım saat, iyice yarım saat kaynadı, belki fazla kaynadı daha. Açık bir de unutuvermişim ben bunu. Ya unutuvermişim derken yarım saat olunca bir bakacaktım. Azıcık aklımdan geçivermiş. Başka işlerle uğraşın derken. Ha bak. Bu suyu dökeceğiz. Burada birkaç kat yıkacaksın, onu da dökeceksin arkadaşlar. Ondan sonra ben şerbetini, şekerini alırken size şey yapayım. Bu ortalama iki kilo var bu. Ona göre şey yapacaksın. Ha, suyu ısıttı bak hemen. Ona göre şeker katacaksın. Arkadaşlar ben şöyle tenceremi geri yıkadım. Tekrar. Bu tabağla benim incirlerim şurada. Bu tabağla altı tabak geldi. Ölçtüm. üç kere dört kere de yıkadım. Şöyle ben bundan altı tabak şeker katacağım arkadaşlar. Azaldı mı çoğaldı mı bilemedim. Ben onu tar- kiloyla tartmadım. Ortalama iki kilo var dedim ama içimde rahat etmedi. Ölçüsü ölçüsüne birebir ölçü katmak istiyorum. iki şöyle üç şöyle dört Şöyle beş. Birçok da şeker aldı bu. beş, altı. Şuna bakın şeker ne kadar oldu. Suyunu şekeri kadar katmayacaksın arkadaşlar. Suyunu daha az katacaksın. Çünkü çabuk olsun istiyorsun. Hani şey suyu koyulana kadar çok katarsam koyulması için çok kaynatmam gerekecek tabii ki. Suyunu da bunu altı kattım ya, şundan dörtte su katacaksın arkadaşlar. Ben bir onun suyunu hazırlayan katayım, ocağımı yakayım. Şöyle arkadaşlar altı tabağa dört tabak su attım ben. Şunu bir karıştırınca şekerini eriden. Şekerini eridem arkadaşlar. Ondan sonra reçelini katacağım. Şey, incirlerini katacağım arkadaşlar bakın. Kavanozları da tertemiz. Kavanozları yıkayıp kurulayıp öyle koyayım arkadaşlar. Ben daha hazırlamadım kavanozunu. O pişerken kavanozunu hazırlayacağım. Şöyle şey ettikçe bu. Şekerini ben bir eriden arkadaşlar tekrar sizinle buluşuruz. Şöyle arkadaşlar şekerini eritiyorum ben bunu. Daha şekeri iyice erimedi herhalde. Koyu olacak. Çabuk koyulasın. Çabuk koyulaşsın diye böyle ettim arkadaşlar ben bunu. Şekerini daha çok, suyunu daha az kattım. dört ölçek su, altı ölçek şeker kattım yani. altıya dört şeker kattım. Buna da burada baktım bu arada acısı var mı diye arkadaşlar. Bunu şöyle açtım. Bakın içinde minicik minicik çekirdekleri var. Şöyle minik minik. Acısı var mı diye baktım, ağzımdan bir parçasını yedim. Acısı hiç kalmamış arkadaşlar bunun da. Hiç acısı kalmadan çıkmış gitmiş. Bak göreceğim acısı gitmiş. Aha. Bakın arkadaşlar minicik minicik çekirdekleri var içinde. Şuna bak. Minik minik çekirdekler oluşmaya başlamış.
Bunun hiç, hiçbir tadı yok bunun ya.
E, acısı gitti. Acısı üç. Çok kaynattım. Bir de üç dört kere önden yıkadım, kaynatmadım. üç dört kere kaynattıktan sonra yıkadım da acısı gitsin diye. Çok acı arkadaşlar bu. Elin ağzına değiremem yani. Ay, şeysi çok acı. Aynı zeytin yaparken ham zeytinin acısı gibi arkadaşlar bu. <laughs> Eşime de yedirdiydim, çok saf diyor, tadı yok diyor. Ne tadı olsun onun içinde, acısı gitsin diye kaynadı kaynadı tadını koymadık. Bak. Ama reçeli çok güzel oluyor arkadaşlar bunu. Ben şimdi bunun reçelini çok sevdiğim için bu zahmetine öyle katlanıyor. Bakın şöyle suyum kaynamaya başladı. Şimdi ben bunları hiç bunun içine bir katayım. Dibinin suyunu süzdürerek katacaksın arkadaşlar. Böyle hafiften sıkarak sıkarak katacaksın. Ezmeden. Sulu olmayacak yani. Bakın arkadaşlar ben incirlerimi şerbetimle buruşturdum. Şöyle.
Şerbetimi oluşturdum incirlerimi. Kaynasın burada bu. Biraz bir şöyle yarım saat falan kaynasın. Yarım saatten fazla açık kaynasın. kırk dakika falan. Limon tuzu koyacağım arkadaşlar ben buna. Limon koysanız olur, limon tuzu koysanız olur. Tatlılarını iyice bir tatlısını çeksin bu. Tadını içlerine alsın. Şöyle arkadaşlar, kimileri ben yıkarken ayrıldı. Bıçağla kestiğim için. Bakın. Aslında hepsini ayırmak istedim ama bütün bütün kalsın diye de ayırmadım. Şöyle şunları ayırmak istedim. Aslında biraz büyük orandan ayırıveren dediydim. Bir yolda ayırmadım gari. Böyle bir kaynasın bu. Emeksiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Emek, çok emek veriyorum. Bunu kaç kat yıkadım. Kaynattım birçok. Kaç kat şey ettim. Ee, yıka, kaynattıktan sonra kaç kat daha temiz şey yıkadım yeniden yeniden. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle kafam dalgın herhalde bugün. <laughs> Ne diyeceğimi unutuyorum. Şöyle kaynasın bu bir. Limon tuzunu ne kadar katacağımızı da size ben gene dönerim arkadaşlar. Gene gösterin size. Kavanozlarımı da buraya hazırladım şöyle. Kuru olacak kavanozla. Benim kaç kavanozum var? iki, dört, altı, yedi kavanoz hazırlamışım bakalım. Kimi bir kilo, kimi yarım kilo, kimi de iki yüz elli gram herhalde. Az bir şey küçük. Aslında şöyle küçük kavanozlar olsa hepsi daha iyi olur da. Yok o küçüklerden. Şu da artarsa koyacaksın, ona da önden yemelik koyacaksın. Artanını ona koyacaksın. Onun için hazırladım. Bakalım ne kadar gelir ne kadar gelmez bilmiyorum. Hepsini doldurmayabilir bundan da ben hazırladım gene de. Sıcakken koyarım şey olur diye. Sonra kavanoz aramaya gitmeyen diye. Bakın nasıl güzel rengi oldu arkadaşlar. Önden aynı yeşil ham yeşil zeytin gibi. Şimdi olmuş zeytin gibi oldu. Tadı acısı gitmiş olmuş zeytinler oluyor arkadaşlar. Aynı öyle oldu. Kokusu da çok güzel. İlk baş kaynamaya başlayınca böyle kekre acı, kekremsi böyle acı kokusu geliyor arkadaşlar da. Sonra da kokusu güzelleşiyor. Normal incir kokusuna geliyor. Arkadaşlar benim reçelim şimdi tam yarım saattir kaynıyor. Şöyle. Daha koyulmadı da. Azıcık azaldı ama. Bakın bunlar da ne güzel oldu. Topuş topuş. Aha buhar yaptı. Çok güzel oldular. Bir de böyle küçüldüler şeye koyunca arkadaşlar. Şekere koyunca biraz küçüldüler. Boyutları küçüldü. Ben buna limon tuzu katacağım arkadaşlar şimdi. Şöyle bak tatlı kaşığına koydum limonu. Limon tuzunu. Şöyle parmağımın ucu gibi iki tane, dur şöyle göstereyim elimde. Şöyle arkadaşlar elimde. Şu üç parçayı katacağım ben buna. Eriteceğim. Bundan da kaynasın on on beş dakika daha. Ondan sonra koyu kıvama bakarın. Hemen buhar oluyor, üstüne tuttum mu geriden tutmam lazım. Koyu kıvamına bakarın. Ona göre kapatırın altını şişeleme doldurun arkadaşlar. Şöyle daha olmamış. Daha duru. Çok güzel kokusu ama mis gibi kokuyor şimdi bu. Arkadaşlar benim reçelim, incir reçelim oldu. Bu ham incir reçeli. Şöyle.
Şurada ben tabakta birazcık soğutmuştum. Bakın böyle damlayacak. Daha iyice soğudu mu bu daha iyi olur. Bakın. Sabah soğuduğunda daha güzel olur. Ben tabağa da şey yapayım, bir size onu da göstereyim. Tabağa koyayım, iyice soğutayım şeyleriyle, reçellerimi. Şimdi ben bunları kavanozlayacağım arkadaşlar. Kavanoza bir doldurayım ben bunları. Arkadaşlar şöyle benim doldurdum. Ay sıcak. üç tane yarım kilo, iki tane iki yüz elli gramlık şişelere geldi. Şöyle küçük şişelere geldi. Şöyle küçük iki tane. iki tane küçük şişe. üç tane yarım kiloluk şişe. Buraya da tabağa koydum geri kalanlarını da. Şöyle. Onlar da yemelik. Onların kıvamını soğuduğunda sabah size göstereceğim arkadaşlar ben. Bunları bir tabak böyle koydum. Bir tabak da böyle koydum. Bunların kıvamlarını size göstereceğim ben. Soğuduğu vakit. Bunların ağızlarını aynı, her mantık aynı arkadaşlar. Aynı konserve, reçel hepsini yapar gibi. İki ileri böyle ama iki geri, bir ileri. Sıkayım ben onları bir. Arkadaşlar ben şişelerimin ağzını kapattım. Şöyle. üç yarım kiloluk. iki tane de şu iki yüz elli gram herhalde şöyle küçük yarım kilonun yarısı. Bir de böyle tabaklarımda var. Şöyle çok güzel oldular arkadaşlar. Gerçekten ben yedim. Çok güzel tadı, lezzeti. Hiç acısı kalmamış. Ben acısı zaten kalmasın diye eşim acı olunca yemem dedi. Ee, acık acı kokuyor bu dedi. Kardeşim ne demişti? Naciye kardeşim abi acı oluyor, iyi olmuyor diye. Onun için verilen tariften iki katını kaynattım. Mesela on on beş dakika diyorlar, ben yarım saatten fazla kaynattım. Yumuşadıydı onlar, bakın tekrar bunlar sertleşti. Bak sert sert oldular. Zaten dedim şekerini koydum da bunlar taş gibi olursa ben sevmem, yemem. Onun için yumuşatmıştım. Yumuşak yumuşak da onlar hep sert oldular arkadaşlar tatlı yiyince. E gari yeşil incirin, ham incirin reçelini de yaptık Allah'ın izniyle. Allah'ım yedirmeyi nasip etsin arkadaşlar. Ama denemenizi bulabildikten sonra denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel ve şifalı bir şey. Gerçekten değişik bir lezzet. Kokusu, aroması güzel. Çok güzel oldu. Ben sabah gene size onun kıvamını bir ara gösteririm. Şimdi kapanışımı yapayım galiba. Sabah onun kıvamını gösterdim mi size onu da eklerim arkadaşlar. Hadi hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Benim kanalıma üye olmadıysanız, abone olmadıysanız abone olmanızı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim reçelimin kıvamı böyle bakın. Ertesi gün yaptığım şey soğuduğu zaman ertesi gün şimdi çekiyorum size. Böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Biz tadına baktık, yedik. Gerçekten misler gibi.
Bakın yapıp yemenizi denemenizi isterim. Şuna bakın arkadaşlar bir. Değişik bir lezzet oluyor ya. Çok güzel oluyor. Değişik bir lezzet. Şöyle kıvamına şöyle göstereyim size. Buraya da koyduk. Bunu şeyde yiyeceğiz biz. Tatlı olarak yemekte yiyeceğiz. Buraya seçtim incirlerini tatlı olarak yiyeyim diye. Bunların banmalık reçel olarak yeriz. Bunu da reçellerini seçtim buraya. Şeylerin, incirlerini seçtim. Tatlı olarak yiyeyim diye. Şöyle biraz da bunun suyunu şöyle süzen bakın görün. Kıvamı nasıl? Koyu kıvamlı. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Size hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ben kapanışı yapmıştım ama size tekrar yarın göstereyim diye söz vermiştim. Onun için gösteriyorum. Şeylerim, şişelerim soğudu artık benim. Böyle tuttu şişelerim. Bakın tutmuş şişelerim. Bu da tutmuş. Şişelerim tutmuş artık. Böyle kaldırıyorum. Bunlar oldu. Allah yemeği nasip etsin inşallah. Şöyle bakabilirsiniz. Hadi hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.